Wanna get up, get down like this.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün inşallah gameplay çekeceğim. 3 tür deniyorum. Hile geliyordu arkadaşlar. Yani normal, artık alıştık. Hileciler. Video çektirmek istemiyor bize. Abi çık abi, çık abi. Süper abi. Arkadaşlar pek konuşamıyorum, kusura bakmayın. Öldük arkadaşlar. Neyse, sıkıntı yok. Hemen devam edelim. İnşallah hile girmez ya. Tek isteğim bu arkadaşlar. Kötü oynasam bile atacağım videoyu yani. Hile girmesin yeter arkadaşlar. Başka bir şey istemiyorum. Öldük. İyi. 11'e 2. Hemen bir adam daha bulup hop. İyi indirdik. Ah. Neyse, atma etkimiz var. Hemen atalım. Yoksa herkes Y'ye basmadı mı? Hala adam oyunda çünkü. Odun atılmadı. Yuh. Ya abi ya. Beyinsiz bunlar, yemin ediyorum beyinsiz. Tarasını da gör şimdi. Heh. Tarasını da siz bir görün. Adamlarında da akıl yok ki. Adamı alamadık. Neyse, sorun değil arkadaşlar. Ama adam tarıyor yani. Sorun orada.
Öldük ama kimin öldürdüğü belli değil. Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna gelelim. Başka oyunlarda, başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.